Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beğeniler için teşekkür ederim. Normalde bu saatte canlılar dolu oluyor. Bugün pek kimse yok. G S Gamze merhaba, hoş geldin. Almina hoş geldin. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Beğeni yapıp abone de olur musunuz rica etsem? Nasılsınız, iyi misiniz? Olurum tabii demiş. Çok teşekkür ediyorum Gamzeciğim. Bazen abone olun dediğim zaman bazıları şunu yap bunu yap da olalım diyor da. Neden böyle şartlarda zorlanıyorlar bilmiyorum, ben de anlamadım. Gamze nereden katılıyorsun yayına? Almina burada mısın? Almina da yazmış. Ben okuyamadım. Dur bekle, uğraştığım için.
Abla çok iyisin, neden bu kadar az izleniyor demiş Almina. Bilmiyorum ki ben. Almina geri çekti. Teşekkür ediyorum canım benim. Bilmem ki. Benim hep öyle az. İyi insanlar kaybeder hep. Gitmem gerek abla demiş. Çok teşekkür ediyorum şu ana kadar kaldığın için. Hoş geldiniz. Arkadaşlar beğeni yapıp abone olur musunuz? Almina kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Almina bütün yazılarını geri çekti. Neden acaba? Kendine iyi bak Almina. Allah'a emanet ol. Doğa Ayşe hoş geldin. Ve aleyküm selam. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsın? İyi misin? Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sonbahar geldi ama biz daha sonbaharı göremedik. Hava çok sıcak. Ömer dışarıda yine dışarıdan sesler geliyor. Sinirim bozuluyor. Abla nerede oturuyorsun? Ay çok şükür hep iyi olun arkadaşlar. Bahçedeyim senin gibi abla demiş. Ee, Batman'dayım. Batman'ın merkezinde köy gibi görünse de burası merkez. Buralar dağınık biraz. Şimdi buraları kalkıp toparlamam lazım. O kadar işim çok ki. Artık kış işlerine başlamam gerekiyor. Kolay gelsin. Ben de e, bamyalarımı bugün erkenden topladım. Daha güneş tepemde değil ama biraz arkamdaydı diyebilirim. Evet ben yapıyorum. Bebeklerle, çocuklarla, yemekle, evle, bahçeyle, işlerle, hepsiyle ben ilgileniyorum. Hmm, tek başıma iki çocukla çok zor değil mi? Biz de Alanya'dayız. Oo, şimdi çok güzeldir oralar. Evkiye.
Gel keke de bak. Gel hele yanmamış. Diğerini tepsisiz koydum. Belki geç olmuş olabilir. Bu biraz daha erken olup yanabilir. Sen bir tur ona bak. Ben de bebeği bırakayım. Çukura böldüm. Gözü.
Zor olmuyor mu abla? Düşününce zor oluyor. Nasıl zor olmuyor? Bir de benim bebek sürekli ağlayan bebek. Çok zor hem de. Ha, tavuklara karışmıyorum. Sadece geçen gün eşim evde değildi diye tavuklara baktım. Bahçenin sulaması damlama zaten. Onunla da ilgilenmiyorum. Ama toplamayı ben yapıyorum. Sürekli çocukları <laughs> komşuya veriyorum küçüğünü. Büyüğü bazen musallat oluyor da ya da bu saatlerde uykudan uyanıyor genel olarak. Çok zor. Bu yaz bitmeden bir gün eşme yaptıracağım hepsini. Evde hem çocuk hem eş hem yemek, bakalım nasıl oluyormuş. Neyse ki benim durumumu bildiği için eve hangi saatte gelirse gelsin neden bu iş kalmış, neden bu yemek yok diye sorgulamıyor hiçbir zaman. Evkiye? Xeyr edişet.
Ama tepsi geri
He?
Ama geri harbi.
Kime? Um, Abam bamyacı ne yapıyor?
Ablam bana masara sıkıştım.
Hı?
Ablam direkt yapar.
Bunlar Kübra teyzenin.
Dedi mi?
Bunlar senin Kübra teyzenin.
Oo, hemen kaç ulaştırmış ki?
Geri bugün götürecekler. Bugün ya da yarın.
Zaman Yunus var. Kek yapma sana da yapalım gönderelim.
Yok canım. Bir tepsi bana yetmiyor.
Tamam. Kit ko. Ve Kur'an.
Herkes davetiye mi gidiyor? Ya kek zaten yapıyorum ya.
Evet, yemek mi?
Şeydi sen
Diyorum ki kartı gidelim. Yarın yap kapı şampiyon.
o kadar rahat bir şey mi? Değil mi? O gün bebek doğum gününde.
Bütün günümüzü yapmışız. Yapar.
Bahçede top takıldık. Şimdi yemek zamanı. İçeri gidelim de ben yemeğimi yapayım. Yanık kek kokusu girmiş içeri. Acil. Ben de mi kek yapsam? Simit hamuru mu yapsam, domateslerimi mi yapsam? Hmm. Arkadaşlar biri bana bir tarif verse çok iyi olur. Hmm. Pam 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 pam. Hmm. Çatıdaki arkadaşlarım yorumlara gelebilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Neden kimse sohbet etmiyor benimle bugün? Şu tavuğu gidip dövesim var ya. Girmiş domateslerin üstüne hepsini yemiş.
Ya şu abonesi olduğum arkadaşlar da hiç gelmiyor ya, onlara da hiç gidesim yok gerçekten. Bir de onlardan sürekli bildirim de geliyor. Benim hep bildirimlerim de açıktır. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapıp yorum yapar mısınız? Abone olursanız çok sevinirim. Kalıcı saat getirecek aboneye ihtiyacım var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapıp abone olur musunuz? Ekranı çift tıklayarak beğeni yapabilirsiniz. Havalar hala soğumadı. Bir Van turu yapası, <laughs> yapasım var bu çocuklarla.
Çatıdaki arkadaşım hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Abone olup beğeni yapabilir misin ekranı çift tıklayarak?